Peki, öyle veya böyle, öyle veya böyle bir yönetim sistemine sahibiz.
Bekledik, gelmediler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bakanlar Kurulu var, Türkiye Büyük Millet Meclisi var.
Uçacaktık, ekonomi uçacaktı, her şey uçacaktı, dolar uçtu.
Tamam. Peki bu sistem neden e, doğru değil? Niye Vedat?
Çok kolay.
Biraz önce çünkü söyledin.
Herkesin anlayacağı şekilde konuşalım.
Evet.
Kontrol mekanizması yok. Bugün tek adam yönetimi istediği şirkete istediği ayrıcalığı veriyor. Ben sildim diyor, dört yüz milyon dolar vergi borcunu silebiliyor. Ya da bazı kurumlar, mesela bundan sonra diyor Türk Hava Yolları şu şu kurumları denetleme şeyini izni vermiyorum diyor. İşte bu o zaman padişahlığa dönüyor. O zaman siz demokrasiden bahsetmeye hakkınız yok. Aynı şekilde H S Y K, Adalet Bakanlığı, adalet sistemi çökmüş durumda görüyorsunuz. Adalet Bakanlığı, yani A K P üyesi avukatları yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında hiçbir tecrübesi olmayan avukatlar şu anda girin e, adalet saraylarına bakın, ağır ceza hakimleri çok yaşları çok genç, çok tecrübesiz.
Peki.
İşte bütün evet eğitim sistemi, e, her sene değişen eğitim sistemi,
Çocuk hakimler.
Evet.
ihale kanunu dört yüz defa değişmiş. Geçen e, bir
Ancak konuyu şimdi buraya getirdiğimizde, çünkü senin dosyaların var. O dosyaları, evet.
ben bir konuyla ilgili halkın dikkatini çekeceğim.
Ha.
Türkiye'nin ne hale getirildiğiyle ilgili somut belgeler ve görüntülerle.
Evet. Peki. Şimdi böyle bir e, sistemle yönetiliyoruz. Türkiye'ye has bir cumhurbaşkanlığı sistemi, başkanlık sistemi.
Kesinlikle.
Ancak sonuçta seçimle iş başına gelmiş bir iktidar var.
Evet.
Öyle ya da böyle. Ee, dediğim gibi ben e, burada iktidarı da savunmuyorum, iktidarı da eleştirmiyorum. Ancak ikna olmamız lazım sizin getirdiğiniz argümanlarla.
Biz ikna edeceğiz sizi, merak etmeyin. <laughs>
<laughs> Vedat Yenerer.
Evet, demokrasi seçimden ibaret bir şey değildir.
Evet.
Demokraside denetim mekanizmaları vardır. Siz sandıkta kazanırsınız ama önümüzdeki beş yıl süresince size bu istediğinizi yapma e, hakkı vermez.
Hakkı vermez.
İşte o e, aslında e, burada yapılan o beş yıl boyunca istediğini ha- yapma hakkını elde etmeye çalışıyor. Bunu da nasıl elde ediyor? Bütün denetim mekanizmalarını ortadan kaldırarak, güçler ayrılığını ortadan kaldırarak, parlamentoyu etkisizleştirerek, yargıyı etkisizleştirerek, yargıyı e, tamamen kendi e, ikballeri doğrultusunda yönlendirerek, medyayı e, bölerek ve e, kendine dönük bir medya yaratarak ve bunun karşısında inanılmaz denetimsiz bir ülke halinde bir Çin mahallesi yaratmaya çalışıyorlar. Zaten son olarak itiraf da ettiler. Çin olmak istedik. Bizden Çin olmaz ancak kötü bir Çin mahallesi olur. Çin mahallesi tabirini özellikle kullanıyorum. Çünkü biliyorsunuz bu son e, bugün duruşması da var. Hendek'te bir havai fişek fabrikası patlamıştı. Orada bir Çin mahallesi var.
Yani fabrikanın içerisinde Çinli bir yöneticinin olduğu ve içeride hiçbir kontrolü olmayan bir Çin mahallesi diye bir bölge var, düşünün. Yani nasıl, neye rağmen üretim yapıldığı, nasıl gizli kapaklı yapıldığı. E, dün ben Sosyal Haklar Derneği'nin dün Sosyal Cinayetler Forumu'nun moderatörüydüm. Oraya gelen ailelerden bir tanesi evladını kaybetmiş. Burada barut üretiliyor, burada barut üretiliyor diye kaç kez ihbar ettik.
Patlayacağız, patlayacağız diye haykırıyordu kadıncağız.
İçişleri Bakanı'nın hala İçişleri Bakanı bu konuyla ilgili bir şey. Şimdi bütün bunlara baktığınızda buradan e, böylesine insana rağmen, doğaya rağmen, yaşama rağmen e, bir ekonomide e, ısrar ederseniz e, sizin e, tüm e, bunları bir araya getirdiğinizde o beş yıllık demokrasi, e, yani seçimle gelmişliğinizin demokratlığının hiçbir anlamı kalmıyor.
Kalmıyor diyorsunuz sevgili Melda Onurcuğum. Peki e, Vedat, <clears throat> e, sistemi eleştiriyorsunuz. E, ancak e, hayatından çok memnun olanlar var.
Sistemin özelliği sistemsiz olması. Hiçbir şey yok. Kimse tarif edemiyor ne olduğunu.
Peki, hayatından çok memnun olanlar var. E, bakın bu e, kaç yıldır e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı devam ediyor. E, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı makamına kadar getirildi. Demek ki e, halkın mutlu olduğu bir yapı da var.
Evet, Titanic batarken de zenginler e, salonda e, yemeklerini yiyorlardı, içkilerini e, kadehliyorlardı, kadehlerini içiyor, yudumluyorlardı.
Yudumluyorlardı.
E, niye? Çünkü kaptan onlara hiçbir problem yok, her şey yolunda, rahatınızı bozmayın dedi.
İçki tabii içilmesi yasak. Evet.
Bu da öyle bir şey.
Üstelik de ilk kurtulanlar onlar oldular yani.
Bu da, evet, evet, bu da öyle bir şey.
Birinci sınıf kameralar gittiler. <laughs>
Peki,
Bunun başka nasıl anlatayım? Ya da bilmiyorum mesela e, sevgili eşi seni saraylarda yaşatacağım dedi mi? Mesela elli bin dolarlık çantalarda alacağım diye söz verdim bilmiyorum ama Türkiye'de herhalde bir kişi bir kişi sözünü tutabildi bu konuda.
bilmiyoruz ama o, o çantaların aslında çakma olduğu söylendi.
Ama Türkiye'de herhalde bu sözü bir tane koca başarabildi yani.
Yani onu da e, bir gazetenin Ankara temsilcisi söyledi.
Eşini saraylarda yaşatacak.
E, tepki verdiniz mi? Cumhurbaşkanının eşi sahte çantamı
Abi neye tepki
Vallahi şimdi şöyle,
takar.
vereceğimizi şaşırdık artık yirmi yıldır.
Peki.
e, şunu söyleyeyim, e, sahte olması, merdiven altı üretim olması gerçek olmasından daha ağır bir şey. Çünkü bu bir suç sonuçta.
Dar. Bu, evet. Burada ikna oldum. Keşke ona sahte demeselerdi.
Bir de yakışmıyor tabii ki, yakışmıyor.
Bir ülkenin Cumhurbaşkanının eşi sahte çanta taşıyor diye yazılmamalıydı. Buna ikna oldum. yüz bin dolarlık taksın, hakikisini taksın.
Yani.
E, itibardan itibardan
Şanımız olsun. Peki.
Ya da e,
şey olmaz.
Peki.
yerli malı bir yerli milli tasarım <laughs> özgün Türk modacısının.
<laughs> Tabii özgün Türk modacıları var.
<laughs>
Bunda ikna oldum.